Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir şey göstereceğim. Ama bir dakika, ben zengin bu arada. Fakir nerede diye sormayın. İşi biraz daha uzadı ama yarın geliyormuş. Şu kapıyı ben böyleyken açamıyorum ya. Çok gıcık oldum. Heh. Açtım. Şükür. Neyse, göstereceğim şeye gidelim. Bakkalımız Nuri amcanın bakkalı oldu. İşe birini aldık. Bunun adı Nuri. Selam Nuri amca. Hoş geldim yavrum. Bir şey mi istiyor? Yok. Arkadaşlara şey gösteriyorum. Satılan şeyleri gösteriyorum. Evet, tamam. Burada 9 altına Golden Apple var. Zaten 9 tane altınla yapılıyor. Hatta daha fazla altınla yapılıyor bu. Ekmek zaten bir demir. Bu arada önlerinin şeylerini burada hopper'lar var. Oraya atıyoruz. Bir altın, pişmiş somon. Onu buraya atıyoruz. Sonra 3 altınla şunu alıyoruz. Şunu. Bir demirle de karpuz alıyoruz. Kolay gelsin. Sağ ol. Gene akşam oldu. Hay sizin ben. Çığlığı duyduktan sonra öyle bir ses duydum ki yani korkudan ölürsünüz. Tamam. Şuradan böyle böyle gidelim, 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 gidelim. Biraz gezeceğiz bu bölümde. Şöyle gidelim. Bu ne? Karanlık bir madde var içinde. Bu arada şeyi çıkartayım. Ha? What? Çıkmıyor. Ya hay baba. Ha, ay no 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 no, ne oluyor? Ha, bir şey oldu. Bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu.
Elmas direksimde bir şey hissettim. Bakayım. Yeni bir uzaylı gelmiş. Arkadaşlar acaba ne olsun adı? Bunu yorumlarda yazabilir misiniz? Şimdi bakalım nasıl bir şeyse ona göre. Hadi bakalım, dönüşüyorum. Hop. Ah. Bu ne? Ne olsun bunun adı ya? Çok güzel. Bu da uçabiliyor böyle. Uçarken bayağı hızlı gidiyor. Vay. Bütün gücü emersem ne olur? Aa, bana bir şeyler oluyor. Aa. Ah. Ah, ne oldu? Elime bir tane şey geldi. Ha, elmas kafa gibi, tamam. Tamam ya, elmas kafayla aynıymış. Elmas yapabiliyor mu? Hop. Ah. Evet, yapmak istediğimi yaptı. Ah. Akşam olmuş ya, bir bayılmışım. Neyse uyuyalım. Arkadaşlar hem bunu isim yazın hem de bunun bloklarıyla şey yapalım mı? Onu yazın. Ev yapalım mı? Ya da başka bir şey, banka falan. Şuraya polishane yapacağım. Hapishane yani. Polishane yani. Gidelim. Bu arada şeyin evine yaptığım görümü göstereyim. Buraya zaten videoda koltuk koymuştuk. İnelim. Şurada bir sandık var, gördünüz mü? Şurada ikili yatak var. İçinde elmas, zümrüt, demir, altın. Bunları koydum. <coughs> Ay. Bir de size bir şey daha göstereceğim. Ben niye parkur yapıyorum ya? Uçayım daha iyi.
Şeye fakir ya unuttum Kerem oyunda bu tarlayı kullanmaz bir daha değil mi? Bir dakika, hemen çapa yapmam gerek. Çapa yaptım. Al. İçerideki sandığa koyayım. Tamam. Toprak neydi? Toprak Etrix. Yanlış yazmış olabilirim. Toprak Etrix. Ben bir bakıp geliyorum ya. Evet, yanlış yazmışım. Toprak Nitrix'miş. Neyse hadi geri koyalım. Hadi la elmas çapa da koydum. Hadi sana kolay, kolay gelsin. Yani yazın bununla bir kulübe gibi bir şey yapalım mı? Bu bloklarla. Bence güzel ya. Karakter de baya güzel, hem uçma özelliği var. Hem blok yapıyor. Karanlık elmastan bir ev yapalım mı? Bunu yorumlara yazın siz. Buradaki bütün şeyi emdim bu arada. Buradan çıktı, yoksa bu gücüm yoktu. Bu arada bu kızgın hayaletin blokları. Bir cehennem uzaylısı olduğu için kızgın hayalet. Bir dahaki bölüm cehenneme gidebiliriz. Bir dakika, ateş yapabiliyor mu? Buna da bakalım. Lav yapabiliyor, tamam. Güzel. Güzel. Koyup alabiliyorum. Ye. Bir tane kovam var. Şunları alayım ya. Şimdi biri düşer yanar manar. Elmas Etrix'i buradan bulduk. Evet. Önceki videoyu izlemeyenler için Elmas Etrix'i buradan bulduk. Sonra da içinden kızgın hayalet çıktı. İsmini ne koyalım dedim. Kerem oyunda cevap verdi. Kızgın hayalet olsun dedi. O yüzden yani kızgın hayalet. Kimse istememişti. Sadece kimse söylememişti yani. Sadece Kerem oyunda kızgın hayalet olsun demişti. O yüzden. Ya ben niye şey yapmıyorum, uçmuyorum ya.
Hoppalak. Benim evimin ikinci katına çıkabiliriz fakir geldiğinde. Hay, Wi-Fi açık. Wi-Fi açık ama reklam çıkmıyor. Yeah. Çıkarsa kapat. Video biteceğim. Bitireceğim çünkü. Karanlık maddeyi geri buraya koyalım. Üstüne de lav koyalım. Güzel. Aa, bak aklıma bir fikir geldi. Aşağı yoruma yazın. Benim bir sürü uzaylım olduğunda uzaylılarımı birleştireceğim. Bunda öyle bir özellik de var. Uzaylılarımı birleştireceğim. Bunun adını karanlık hayalet mi koysam ya? Güzel olur ha. Neyse, yorumlarda yazın. Karanlık hayalet de güzel isimmiş. İsimmiş. <coughs> Neyse, yoruma yazın. Hem bununla bir ev yapalım mı? Ve bunun ismi ne olsun? Bunu yoruma yazın. Bir de yarın şey geliyor. Fakir geliyor. Fakirle artık kapıştırırız uzaylıları. Hayır. Tamam, geri geldim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ah. Elimde blow, lava ve <laughs> ya her şeyin bir şey kalıyor bende. Neyse. Lava atalım. Bunun bloklarıyla şey yapabiliriz isterseniz. Tabii ki. Bir ev yapabiliriz. Çünkü bence güzel. Şu an neyin bilmiyorum çünkü siz yazacaksınız. Büyük bir ihtimal yorumlarda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.